Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz fonksiyonların dönüşümleri. Yani burada daha çok simetriyi ve ötelemeyi işleyeceğiz. Tek ve çift fonksiyonların grafiklerinin simetri özellikleri dedik. Şimdi çift, çift fonksiyonlar neye göre simetridir? Tek fonksiyonlar neye göre simetridir? Ona bakacağız. Çift fonksiyonlar bir kere direkt y eksenine göre simetridir. Burada olan görüntüsü y ekseninin diğer tarafında kalır. Aynısı yani. Şuradaki birinci bölgeye baktığım zaman buradaki hareketimiz neyse üçüncü bölgeye aynı hareketi taşıyorum. Bu da neye göre olmuş oluyor? Orijine göre simetri olmuş oluyor. Bu tek fonksiyonlar için, bu da çift fonksiyonlar için. Şimdi geldik notumuza, ne diyor? F eksi a'dan a'ya bir aralık tanımlamış. R'ye giden fonksiyon için diyor. Fx eksi fx'e eşitse eğer içerideki fx, e, fx eğer içerideki eksiyi yutuyor ise o zaman f çift fonksiyondur, değil mi? Normalde üslü sayılarda parantezin içinde eksili bir şey olduğu zaman, yukarısı çift olduğu zaman biz ne diyorduk? Ne oluyordu bu? Çift fonksiyon oluyor değil mi? Niye? Çünkü yutuyor burayı. E çift olması için buranın çift olması gerekiyordu. O zaman ne oldu? Eksi yutuldu. Kendi kendine böyle bir özellik geldi buradan, değil mi? Tamam, diğerine bakıyorum. Diğerine baktığım zaman tek fonksiyonda üzeri küp bir, üç falan şeklinde gidiyordu değil mi? Üzeri tek oluyordu. Yani ax küp dediğim zaman şurada içeriye eksi attığın zaman bu eksi dışarıya çıkıyordu değil mi? Dışarıya çıktığı için o zaman f'in içine bir tane eksi x koyduğum zaman bu ne olur? Dışarı çıkar değil mi? Yani bunu dışarıda tutup işlemlerimi devam ettirebilirim. Doğru mu? Peki bir tane daha iç, bir de bir tane dışarı koyarsak ne olur? Eksiyle çarparsak artı oldu burası değil mi? Yani fx neye eşit olmuş oldu? Eksi f eksi x'e. Doğru mu? Bu nedir? Tek fonksiyonun özelliğidir. Bu da çift fonksiyonun özelliğidir. Geçiyorum bir sonraki sayfaya. Şimdi bize bir tane soru sormuş. Ne diyor? Yukarıdaki öncüllerde verilen fonksiyonlardan hangisi ya da hangileri tek fonksiyondur? Tek fonksiyon neydi? Orijine göre simetrikte değil mi? Birinci bölge üçüncü bölgede olacaktı. Doğru mu? Birinci bölge üçüncü bölgede mi? Hayır. Birinci bölge üçüncü bölgede mi? Hayır. Birinci bölge üçüncü bölgede mi? Evet. O zaman ne oldu? bir ve dört oldu değil mi? bir ve dört. Bakıyorum, tanım vermiş. Ne diyor? Fonksiyon grafiklerinin x ekseni veya y ekseni doğrultusunda yer değiştirmesine öteleme denir, değil mi? Şimdi öteleme rüzgarın yaptığı bir şey aslında. Rüzgar toprağı veya herhangi bir cismi alıp kendi yönü doğrultusunda itiyor, doğru mu? Sonra bir yerde bırakıyor onu. Herhangi bir tarafa doğru gönderiyor, doğru mu? Mesela bu cismi rüzgar aldı, getirdi, bıraktı, rüzgar bitti, değil mi? Burada da ne yapacağız? Elimizdeki grafiği, cismi alacağız. X ekseni veya y ekseni doğrultusunda öteleyeceğiz. Ya da hem x hem y olarak öteleyeceğiz. Yani biraz bu tarafa götürüp sonra aşağı götürdüğümüz zaman hem x için hem y için ikisinde de öteleme yapmış olacağız, değil mi? Şimdi geçiyorum buraya. Şimdi ilk önce y için bakalım. Aşağı yukarı dediği zaman y ekseni üzerinde öteleyeceğiz. Yani yukarı aşağı ötelemek y ekseni için geçerli olacak. Şimdi bakıyorum. Ne kadar öteleyeceğim? K kadar demişim mesela. Yani K ne kadar kendimize göre belirleyeceğiz. Şimdi eğer artı şekilde, yani fonksiyona dışarıdan bir, iki, üç, dört diye bir şeyler ekliyorsak y ekseni üzerinde aşağı ya da yukarı ötelemiş olacağız. Eğer artıysa yukarı, eksi ise aşağı ötelemiş olacağız. Eğer fonksiyonum fx eşittir x kare olsun. Şimdi ben x'in içine, fonksiyonun içine karışmıyorum. Dışarıya bir eklediğim zaman ne oldu? Hx oldu. Yani e, fonksiyona bir ekle demiş. bir ekle dediğim zaman sadece bir birim yukarı öteliyorum fonksiyonumu. Bir birim yukarı öteledim. Hx oluştu. Değil mi? Şimdi bu fonksiyonumu alıp iki birim aşağı öteliyorum. Ama içine karışmıyorum. Sadece dışarıdan müdahale ediyorum. Dışarıdan müdahale ettiğim zaman y üzerinde hareket etmiş olacağım. iki birim değil mi? Aşağı mı? Eksi mi? Evet. O zaman aşağı gidecek değil mi? Eksi olduğu zaman aşağı gitmiş oluyor. Ne oldu? Gx'im fx'in iki eksiği olmuş oldu. Şimdi fonksiyonun y'sine nasıl etki etmiş ona bakalım. Şimdi bütün fonksiyonlar için x'e eksi bir verelim, sıfır verelim ve bir verelim ki görüntüsünde x'teki değerlerimiz hangi y'leri kesmiş ona bakalım. X kare olduğu zaman x'e eksi bir verirsek bire, x'e sıfır verirsek sıfıra, X'e bir verirsek y'miz bir oluyormuş. Şimdi dışarıdan bir eklediğimiz için y'lere aslında bir eklemiş oluyoruz. bir artı bir iki yapar. sıfır artı bir bir yapar. bir artı bir iki yapar. Şimdi biz ne yapıyorduk? Dışarıdan müdahale ederek sadece y'yi etkiliyorduk değil mi? O zaman dışarıdan müdahale ederek yine y'leri etkileyelim. Bunlar y değerlerimiz değil mi? iki kadar mı aşağı gidecek? birden iki çıkar eksi bir. sıfırdan iki çıkar eksi iki. birden iki çıkar eksi bir oldu değil mi? Geçiyorum. Bir de x için bakalım. Şimdi burada ne demişiz? Fonksiyon k kadar sağa veya sola ötelenmesi. Şimdi sola ötelediğimiz zaman nasıl oluyor? Sağa ötelediğimiz zaman nasıl oluyor? Şimdi demişiz ki x yerine x artı bir yazalım. X artı k yazalım. X eksi k yazalım. Yani ya arttıralım ya azaltalım. Şimdi iyice basit olsun diye ben fonksiyonumu x diye aldım. Şimdi bakalım. X diye aldığımız zaman eğer x yerine x artı bir yazarsam buraya ne oluyormuş? Fonksiyonum x artı bir oluyormuş değil mi? X artı bir olduğu zaman ne oluyor? Fonksiyonum buydu. Bu tarafa doğru gitmiş. Ne tarafa doğru gitmiş? Sola doğru gitmiş değil mi? O zaman sol gittiği zaman artı, sağa gittiği zaman eksi diyorum. Şimdi ne kadar ötelemişsek o kadar sağ, o kadar sol diyeceğiz. Şimdi bakıyorum y nasıl etkilenmiş bundan. X'e eksi bir verdim, sıfır verdim, bir de bir verdim değil mi? Şimdi fx'im zaten x'e eşitti. Ben dedim ki x yerine x artı bir yazayım. Değil mi? Ne oldu? X artı bir yazdığım zaman burası sıfır oldu. Burası bir oldu. Burası da iki oldu. Ne oldu? bir arttı değil mi? Hep bir arttı. Diğeri için bakıyorum. Diğerinde ne oldu? X yerine x eksi bir yazayım dedim. Şimdi x yerine x eksi bir yazdığım zaman y de eksi bir kadar etkilendi değil mi? Ne oldu? Eksi bir iken eksi iki oldu. sıfır iken eksi bir oldu. bir iken sıfır oldu. Şimdi eğer sağa sola doğru etkileniyorsa fonksiyonumuz x ekseni için, eğer yukarı aşağı doğru etkileniyorsa o zaman y ekseni üzerinden etkilenmiş oluyor. Şimdi eğer yukarı aşağı y için etkiliyorsak yazacağımız değerler, arttıracağımız değerler hep dışarıdan müdahale. Yani fonksiyona karışmıyorum. Hep dışarıdan bir şeyler ekleyip çıkartıyorum. Ama eğer x yerine yazacağım diyorsam o zaman x ekseni üzerinde müdahaleler ediyorum. Yani içeriden müdahaleler x için etkilenmiş oluyor. Geçiyorum bir sonraki sayfaya.
Geldim. Bir tane örnek vermişiz. Yukarıda fx fonksiyon grafiği verilmiş diyor. Buna göre f x artı bir fonksiyon köklerinin toplamı kaçtır diyor. İçeriden müdahale mi yapmışız? Evet. İçeriden müdahale yapmışsak ne oluyordu? Eğer artıysa sol, eksi ise sağ taraftan öteleme yapacaktık. Kaç kadar? İçerideki müdahale kadar değil mi? Artı bir kadar sol. Doğru mu? Bir kadar sol yani. Bir kadar sol gideceksem bu tarafa doğru bir kadar öteliyorum. Değil mi? Bir kadar ötelediğim zaman şunun aynısını çiziyorum. Bir kadar ötelenmiş hali. Şöyle geliyor, şöyle gidiyor. Değil mi? Bu taraftan da aynı şekilde çiziyorum. Geldim. Hep bir birim geriden gidiyorum. Şimdi eğer ötelediysem bir birim bir birim ne olacak? Eksi üç, eksi dört mü olacak? Peki eksi bir ne oldu? Eksi iki mi oldu? birdi sıfır mı oldu? üçtü iki oldu. beşti dört oldu. Değil mi? Şimdi diyor ki kökleri. Kökleri neydi? X eksenini kestiği yerler değil mi? Tamam. dört, iki daha altı, sıfır daha yine altı. Eksi iki daha, eksi iki daha, eksi iki, eksi dört, eksi altı, artı altı birbirine götürdü zaten. sıfır yaptı o zaman cevabımız. Bir sonraki soruya bakıyorum. Ne diyor? Yanda verilen f fonksiyonu için fx eksi bir eşit hx ise hx'in grafiğini çiziniz diyor. Şimdi dışarıdan müdahale etmiş değil mi? Tamam. Dışarıdan müdahale ettiğimiz zaman ne oluyordu? Y ekseni etkileniyordu değil mi? Eksi ise aşağı, artı ise yukarıydı. Doğru mu? O zaman bu buradaysa bire eksi bir kesiyorsa ne olacak? Bir birim aşağıdan mı kesecek? Bir birim aşağıdan şuradan kesecek. Çizelim. Tam şuradan şöyle olacak değil mi? Ne olmuş oldu? Bir birim aşağı kaymış oldu. Değil mi? O zaman bir sonraki sayfaya geçiyorum. Bir sonraki sayfaya geldim. Bu sefer buradaki e, sorularımda daha çok nota yönelik. Yani ilk önce soruyu, iki tane soru var. Birbirine çok benziyor. Bu sorulardan biz bir notu, bir şeyin önemini anlamaya çalışacağız. Bu bir sonraki sayfa için de geçerli. Bakıyorum. Şimdi fark ettiyseniz fx eşittir x kare fonksiyonu, fx eşittir x kare fonksiyonu diyor değil mi? Şimdi aynı yerlerin altını maviyle çizeceğim.
Diyor ki ilk önce iki birim sola, ilk önce iki birim yukarı. Değil mi? Bunlar farklı. Bırakıyorum. Bunları turuncu ile çiziyorum. iki birim sola, iki birim yukarı. Şimdi diğerinde ne diyor? Sonrasında iki birim sola, sonrasında iki birim yukarı. Yer değiştirmiş sadece, değil mi? Aynı şeyler. Sadece yer değiştirmiş. Sonuçta bunlar da farklı. Bunları da turuncuyla çiziyorum. Diyor ki ötelersek yeni oluşan fonksiyon denklemi ne olur? Diğerinde ne diyor? Ötelersek yeni oluşan fonksiyon denklemi ne olur diyor, değil mi? Şimdi böyle ötelediniz. Sonra böyle ötelediniz. Böyle ötelediniz. Sonra böyle ötelediniz. Aynı şey mi oluyor? Aynı gibi görünüyor eğer bu mantıkla giderseniz. Ama eğer fonksiyonun üzerinde sayısal verilerle ilerlerseniz fark edeceksiniz ki bu birbirinden farklı. Gelin bakalım. Diyor ki x kare fonksiyonu ilk önce iki birim sola. iki birim sola ne deyince ne yapıyorduk? İçeriden müdahale yapıp artı iki eklemiyor muyduk? Evet. Fx ne oldu? Fx artı iki değil mi? Yani x yerine x artı iki ekleyeceğiz. Doğru mu? Yani x yerine x artı iki yazacağız. X yerine x artı iki yazarsam x kare yerine x artı ikinin karesi yazmış olacağım. Değil mi? Bu birinci adım. Birinci adım. Sonra sonrasında diyor iki birim yukarı. iki birim yukarı yapacaksak buna ne ekleyeceğiz? Artı iki değil mi? Yani hx ne oldu? X artı ikinin karesi artı iki olmuş oldu, değil mi? Yani bulduğumuz fonksiyon bu olmuş oldu. Bunu da açalım hatta ne olur ne olmaz diye. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi artı iki mi var? Ne olmuş oldu bu? X kare artı dört x artı altı. Bir sonrakine bakıyorum. Şimdi bakalım aynısı mı gelecek? X kare artı dört x artı altı mı gelecek? İlk önce iki birim yukarı değil mi? O zaman dışarıdan müdahale ile artı iki ekliyorum her tarafa. Ne oldu yeni fonksiyonum? Lx diyelim buna. Eşittir x kare artı iki değil mi? Sonrasında iki birim sol mu? iki birim sol ekleyeceksek içeriye mi? X artı iki. O zaman x yerine x artı iki yazacağız. X artı ikinin karesi artı iki oldu değil mi? Aslında aynı şey oldu ya. Aynı şey olmamalıydı.
Bir yerde hata mı yaptık? O zaman aynı şey geldi. Doğru mu? Tamam. Aynı şeylerin geleceği yerler var. Biz bir iki tane daha deneyelim. Bakalım aynı şeyi sağlayacak mı? Mesela x kare artı üç x artı bir fonksiyonu için iki birim sol yapalım. iki birim sola ise x yerine mi yazacaktık? Tamam. X artı ikinin karesi artı üç çarpı x artı iki artı bir oldu değil mi? Şimdi ne yapacağız buna? iki birim yukarı mı? Direkt iki ekleyeceğiz. Doğru mu? Ne geldi? Bunu direkt açalım. X kare artı dört x artı dört artı üç x artı altı artı üç değil mi? Buradan ne gelecek? X kare artı yedi x artı kaç? dört, altı daha on, on üç değil mi? X kare artı yedi x artı on üç geldi. Şimdi diğerine bakalım. Diğerinde de aynı şey mi olacak? X kare artı üç x artı biri ele almıştık. İlk önce iki birim yukarı gideceğiz. iki birim yukarı gidersek artı iki diyeceğiz. Ne oldu? X kare artı üç x artı üç geliyor. O zaman ne olacak burada? Ee, bu sefer ne yapacaktık? iki birim sola öteleyeceğiz. Doğru mu? Yani x yerine x artı iki yazacağız. Tamam, yazalım. X artı ikinin karesi artı üç çarpı x artı iki artı üç değil mi? Yazalım bakalım. Şimdi x yerine yazarsak ne gelecek buradan? X kare artı dört x artı dört artı üç x artı altı artı üç değil mi? Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? X kare artı yedi x artı on üç olmuş oldu değil mi? Aynısı oldu. Şimdi ikisi de aynı gelmiş oldu değil mi? Emin olamadık. Bir tane daha yaptık. Başta bir tane yaptık. Acaba aynı değil mi diye düşündük. Şimdi hatta ilk önce direkt zihinsel olarak düşündüğümüz zaman aynısı dedik. Ha, emin olamadık. Bir tane yaptık. O da yetmedi. Bir tane daha yaptık. Ama aynı geldi değil mi? O zaman şuraya bir not düşüyoruz. Yapılan ötelemelerde lemelerde sıralama önemli değildir.
Yani kolayınıza hangisi geliyorsa ilk önce onu yapabilirsiniz. Geldik bir sonraki sayfaya. Az önce toplama çıkarma için e, bakmıştık. Yani öteleme için bakmıştık. E, dışarıdan ve içeriden müdahalelerde nasıl etkileniyor diye. Bir de bu sefer çarpma için bakalım. Acaba yine aynı şekilde mi etkileniyor yoksa farklı bir şekilde mi etkileniyor bakalım. Şimdi fx diyor x kare artı iki ise hx de fx'in dışarıdan iki ile çarpılmasıdır. O halde diyor hx'in x cinsinden eşiti nedir diyor. Şimdi dışarıdan iki ile mi çarpacağız? Tamam. Fx eşittir x kare artı iki değil mi? Dışarıdan iki ile mi çarpıyorum? O zaman bunu da iki ile çarpmıyor muyum? Ne oldu? iki x kare artı dört oldu. Doğru mu? Şimdi bunu böyle bıraktım. Bu neye eşit? Hx'e. Şimdi bir sonrakine bakıyorum. Fx eşittir x kare artı iki ise aynı fonksiyon zaten. Gx f'in iki x'idir. Yani içeriden müdahaleyle ikiyi de çarpıyorum diyor. O halde gx'in denklemi x cinsinden nedir diyor. Bakalım iki, içeriden çarptığımız zaman bir müdahale, bir de dışarıdan çarptığımız zaman müdahale aynı şey mi oluyor? Farklı şeyler mi oluyor? Şimdi fx eşittir x kare artı iki değil mi? X yerine iki x mi yazmış? Tamam, x yerine iki x yazalım o zaman. iki x'in karesi artı iki oldu. Şimdi bakıyorum buraya ne oldu? iki x'in karesi nedir? dört x kare artı iki değil mi? Şimdi örnek yedideki sonuç yani gx ile hx aynı mı? Değil. O zaman içeriden çarpmayla dışarıdan çarpma aynı şeyler değildir fonksiyon için. Geçiyorum bir sonraki sayfaya. Şimdi y eşittir eksi fx veya y eşittir f eksi x fonksiyon grafiği diyor. Şimdi eğer eğer dışarıdan çarpıyor isek bu x eksenine göre simetrisini al demek. Fonksiyonumuz bu şekilde ise eksiyle çarptığın zaman x etkilenmedi, dışarıdakiler etkilendi. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Artı y'ler eksi y'ler oluyor değil mi? Eksiyle çarpmış oluyorsun yani y'yi. O zaman x eksenine göre simetrisini almış oluyoruz. Doğru mu? Yani hatta şuradan gösterelim. Şöyleydi. Aynamız x ekseni. Şu şekil alıyorum simetrisini.
Şu yeşil ile çizilen fonksiyonun fark ettiyseniz böyle kırmızının üstüne üstüne doğru sanki onun aynısıymış gibi böyle onun üstüne üstüne yapışıyor değil mi? Yani simetrimiz x eksenine göre şu şekilde oluyor. Şimdi bakıyorum diğerine, bir tane fonksiyon vermiş. Y eşit fx fonksiyonu. Eğer içeriden müdahale ile eksiyle çarparsak diyor, o zaman y eksenine göre etki etmiş oluruz değil mi? Yani x pozitif, x pozitif iken x'i negatif yapıyorsun. X pozitif sonra negatif oldu. Onun için y eksenine göre. Burada x'e müdahale etmiyorsun. Y'ye müdahale ediyorsun. Değil mi? Çünkü fx y'dir. Y'ye müdahale ettiğin için y burada pozitif iken negatif yapmış oluyorsun. Eksiyle çarpıyorsun bir şeyi. Değil mi? Dolayısıyla eğer fx eşittir y iken eksi fx eşit y fonksiyonunu çizmeye çalışırsak x'e göre simetrik alıyoruz. Eğer içeriden müdahale yapıp eksiyle çarpıyorsak o zaman y'ye göre simetrik almış oluyoruz diyoruz. Ve kısa bir not düşüyorum şuraya. Şimdi bu konunun en önemli, en can alıcı yeri neresi? Çift fonksiyon için çift fonksiyon için fx eşittir eksi fx. Çünkü eksiyi yutuyor çift fonksiyon. Ama tek fonksiyon için için eksi fx eşittir eksi fx. Yani tek fonksiyonda eksiyi yutmuyor. Dışarı, dışarı kusuyor. Kustu. Ama çift fonksiyon midesiz biraz. Direkt yutuyor eksiyi. Ama tek yutmuyor. Yani simetrikteki en önemli not bu not. En çok üstüne düşünülen yer burası. Ben olsam bununla ilgili sorarım. Gayet de güzel soru çıkar. Yani bir grafik çıkacak önünüze ama o grafik neyden çözülür diye baktığınız zaman aslında bunda çok alakasız gibi durabilir ama her an buradan da çıkabilir. Çünkü bu tek ve çift fonksiyonların en önemli notu budur. Yani temel kaynağı buradan gelir. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.